Audio Jungle. Audio Jungle.
Animasyon Haber. Anima
Evet, merhaba Animasyon Haber dinleyicileri. Arkadaşlar, Rusya-Ukrayna savaşında Ruslara ait bir konvoy daha vuruldu. Her geçen gün Ruslara ait bir konvoy vuruluyor. Ukraynalı askerler karasal anlamda Rusya'yı bitirmiş durumda. Rusya sadece hava ve balistik füzelerde güç gösterisi yapıyor ama karasal anlamda bitmiş bir vaziyette. Bir an önce Putin'in bu savaşı sonlandıracağını düşünüyorum. Animasyon Haber'de izliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.